Devincim, bu gelin bohçasına bakmadın daha.
İşe gitmem lazım Hülya Hanım. Müsait bir zamanda bakayım olur mu? Sağ olun.
Arabanı garaja almalarını söyleyelim. Şoför bırakacak seni, yeni araç tahsis ettik sana.
Ne sebeple anlayamadım. Hülya Hanım çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim. Kahveme dokundurtmuyorsunuz, arabama dokundurtmuyorsunuz. Çok sağ olun ama ben kendi işlerimi kendim halledebilirim. Arabamı da çok seviyorum. Kendim kullanabilirim. Sağ olun.
Kızım bak, bu evin kendine göre bir takım kuralları var. Bunlar ta rahmetli Yusuf Soykan'dan gelen kurallar. Aslan da bunlara çok hassastır. Sofrada kendi gözlerinle de gördün. Zamanla sen de Aslan'ı tanıdıkça daha iyi anlayacaksın. Malum biraz hızlı evlendiniz. Ben bütün bunları senin iyiliğin için söylüyorum.
Hülya Hanım, biz geçici olarak burada oturuyoruz. Önce lütfen bunu bir unutmayın, olur mu? Aslan'la bana gelince de biz yeteri kadar birbirimizi tanıyoruz. Siz endişelenmeyin. Değerlerinize son derece saygı duyuyorum ama kurallarınız benim özgürlük alanımı ihlal ederse ben o kurallara uyamam. Anlatabildim mi Hülya Hanım? İyi günler. Arabayı çekebilir miyiz lütfen? Çıkacağım ben. Kolay gelsin.
Tolga,
Buyur anne.
bugün şirkete gittiğinde Devin'in maaşını yatırt, oldu mu?
Yatırtayım. Tamam. Da yani bu kız kabul eder mi maaşı bilemedim.
Ya etsin etmesin. Bu ailemizin kaç yıllık geleneği biliyorsun.
Ha, sen kızın sabrına çalışıyorsun anne. Tabii tabii ya tabii illa bir yerde hata yapacak. İlla bir yerde patlayacak diyorsun. Tamam tabii tabii doğru. Doğru anladım.
Ne diyorsun sen be? Böyle gevşek gevşek konuşuyorsun. Aslan kızar diye söylüyorum ben. Hani Tolga'ya maaş yatıyor, benim karıma niye yatmıyor demesin diye.
Aşk olsun anne ya. Ben şimdi bu kızla bir miyim yani? Ben koskoca şirketin muhasebesinden sorumluyum ya.
Tamam Tolga, uzatma hadi.
Tamam yatırtayım anne. Ne yazdırayım açıklamasına?
Gelin maaşı.
Katiyen ben buna girmem. Girmem.
Babaanneciğim yapma lütfen.
Girmem.
Yapma. Bu ilk girişin değil ki.
Gülüm, biz nerede olacağız Leyla ile biliyor musun? Doktoru görüyor musun? Evet. Camın arkasındayız. Seni oradan izleyeceğiz. Orada da sana bir tane çubuk veriyorlar. En ufak bir şeyde ona basıyorsun. Ben geliyorum seni ellerimle alıyorum, tamam mı? Tamam mı? Ha şöyle rahatla. Ha. Tamam mı fıstışım benim?